Herkese merhabalar. Bugün Stepn Go için Alfa Draft çekilişi hakkında bilgiler verildi. Herkes bunu bekliyordu. Nedir, ne değildir, nasıl olacak onu merak ediyorduk. White Paper'da gerçi anlatılmıştı. En azından nasıl diyeyim, ana hatları belirtilmişti. Şimdi burada yazılanlarla birlikte birbirini teyit etti ve net bilgiler elde ettik. Hemen şuradan ben Stepn Go'nun sitesini de açayım. Oradan da White Paper'a geçelim. Evet. Şimdi White Paper'da yazan neydi? Her gün 3 kere çekiliş yapılacak. Her çekiliş 12 tane alfa çekiliş roundundan, turundan meydana gelecekti. Burada saatleri belirtilmiş. Alfa çekilişlerde bir kişi 3 tane ayakkabı kutusu kazanacaktı. Her alfa çekilişine katılan ekstradan turlara da katılacaktı. Bu turlarda da 10 kişi toplam 30 ayakkabı kutusu alacaktı. White Paper'da yazılan göre çekiliş bilet fiyatı 5 GMT idi. Bununla ne yapıyorduk? Her alfa turuna katılıyorduk. Otomatikman da kaç tane tura katılmışsanız o kadar da ekstra tura katılma hakkınız vardı. Bir tur için maksimum 10 bilet alabiliyordunuz. Dolayısıyla bir tur için maksimum 120 bilet elde etme hakkınız vardı 12 çarpı 10'dan. Ama bunun ayrıntıları belli değildi ama da belli oldu. Şimdi ne diyoruz bu konuyla ilgili? Ayın 18'inde Android kullanıcıları için Stepn Go uygulaması indirilebilir olacak. Burada yazıyor. Ve biz kilitleme işlemlerine 19 Nisan'dan itibaren başlayabileceğiz. Toplam Alpha Draft çekiliş turları 30 gün sürecek. İşte UTC saatlerine göre 1'de, 9'da ve 5'te olacakmış. Buna 3'er saat eklerseniz bizim zamanımızı bulursunuz. Ekstra çekilişler de hepsinden 1 saat 5 dakika sonrası için ayarlanmış. 5 GMT ödediğimizde bir alfa tur çekilişi ve bir tane de ekstra tur çekilişi alıyoruz. Şimdi bizim merak ettiğimiz konu şuydu. Kaç GMT yatıracağız? Bize maliyeti ne olacak diye. Bizim ödediğimiz biletler tur başına mı yoksa bir çekiliş hakkı 12 turdan oluşuyor ya, bir çekilişe katılmak tur için miydi, çekiliş için miydi? Burada anlamış olduğumuz üzere 5 GMT bir round dediği için bir tur hakkı veriyor. Ben de bununla ilgili bir hesap kitap yaptım. Onu da Discord'da paylaştım. Burada bayağı bir konuştuk arkadaşlarla. Dedim ki günde 3 çekiliş olacak. Bir çekiliş 12 turdan oluşuyor. Tur başına maksimum 10 bilet verebileceğiz. Bilet başına da 5 GMT'den günde 1800 GMT kitlememiz gerekir. Bu işlem 30 gün süreceği için de 1800 çarpı 30'dan toplam 54.000 GMT ödememiz gerekecek dedim. Tabii arkadaşlar şaşırdılar. Ben de şaşırdım daha doğrusu bu hesabı yaptıktan sonra böyle mi acaba, hatam var mı diye düşündüm. Arkadaşlar da sonra hesap yapmışlar, sen haklıymışsın diye cevap verdiler ama sağ olsun Osman hemen duruma müdahale etti. Ben bunu bir ekibe sorayım dedi. Ekipten aldığı cevabı da buraya yazdı. Bu cevap birebir yaptığım hesabı teyit ediyor. 5 GMT çarpı maksimum 10 bilet, 12 round, günde 3 çekiliş 1800 GMT ve toplamda 54.000 GMT tam olarak da durum böyle demiş. Ben de teşekkür etmişim. Benim hesap doğru o zaman demişim. Yani alfa çekilişe katılmak istiyorsanız ve tüm roundlara maksimum sayıda biletle katılmak istiyorum diyorsanız toplamda maliyet size 30 gün için 54.000 GMT olacak. Ya kardeşim çok para değil mi? Keşke olmasaydı diyebiliriz. Kazanamazsak bu paraları geri alacağız. Ne zaman geri alacağız? Tam 4 yıl sonra Nisan'ın 2028 yılının Nisan ayında geri çekebileceğiz. 4 yıl kilitli kalacak, bu paraya dokunamayacağız. 54.000 GMT balinalarım için yapıldı değil arkadaşlar. Tabii ki 54.000 GMT'nin tamamını vermek zorunda değilsiniz. Şuradaki videodan da anlayabilirsiniz. Hatta şöyle ben biraz sardırayım. Şöyle güzel bir kısım var burada. Şurada durduralım. Bakın şurada ne diyor? 6 çekilişe katıldı. Yav. Leo 10 çekilişe katıldı. Timon 2 çekilişe katıldı. Bunun üstünde şey var. Jerry var. 5 çekilişe katıldı diyor. Yani 12 turun 12'sine de katılmak zorunda değilsiniz. Bütçenize göre bir tura katılabilirsin. 5 GMT ödersin. 2 tura katılırsın. 10 GMT ödersin. 12 turun 12'sine katılacağım diye bir şey yok. Günde 3 çekiliş yapılıyor. Her çekilişte bir bilet alırsın. Çekilişten önce kilitlemen lazım. Çünkü süresi var. Geri sayım olacak. Atıyorum işte çekiliş saat 1'de olacak diyelim. 1'e kadar, çekiliş başlama anına kadar geri sayım başlıyor. O zamana kadar kilitleme hakkınız var. Zaman dolduğu an o çekiliş için bir daha katılım yapamazsınız. 5 GMT kilitledim. Bir çekilişe katıldı. Eyvallah. Sonra o çekiliş bitti.
Yanılmıyorsam ana çekilişler 5 dakika sürecek. Ekstra çekilişler işte 1 saat falan sürecek çekilim yapılması. 10 kişi kazanan olacak çünkü. Bu şekilde olması lazımdı. Tam emin değilim yalnız. Ona ayrıca bakmam lazım ki önemli de değil zaten. 1 saat sonra olsun, 5 dakika sonra olsun fark etmiyor. İkinci çekiliş için tekrar bir 5 GMT kilitleyebilirsin, 10 GMT kilitleyebilirsin. Bu şekilde çekiliş başına kilitleyerek maliyeti azaltabilirsiniz. İlla 12 turun 12'sine de katılacaksınız diye bir zorunluluğunuz yok. Kendi bütçenize göre katılabilirsiniz. Bunu da böyle kapatalım. Ve bununla ilgili başka akıllarda soru kaldı mı bilmiyorum. Sanırım hesap kitabı yaptık. Başka söyleyecek bir şey söz kalmadı herhalde. Evet arkadaşlar, özetleyecek olursa tüm turlara katılacağım derseniz, hepsine katılmak istiyorum derseniz 54.000 GMT vermelisiniz. 54.000 GMT'yi 4 yıl boyunca kitlemek zorundasınız. Ama dediğim gibi buna ihtiyacınız yok. 12 roundun bir rounduna katılabilirsin. 12 turun 2 turuna katılabilirsin. 3 tur katılabilirsin. Cebindeki GMT miktarına göre katılım yapabilirsiniz. Bu işlem nasıl olacak? Söylemeyi unuttuğum şey bu. Polygon ağında olacak. Uygulamayı indireceğiz cep telefonumuza. FSL ID hesabımız ile uygulamaya giriş yapacağız. Polygon ağından GMT'lerimizi hesabımıza göndereceğiz. FSL hesabımıza. Ve bu GMT'leri PGMT'ye çevireceğiz ve PGMT olarak kilitleyeceğiz. PGMT nedir? Polygon GMT'si demektir. 1 GMT eşittir 1 PGMT eder. Yani bir kaybınız yok. Hatırlarsanız ya da Gazero oynayanlar bilirler. Gazero'da da aynı şeyi yapıyorduk. GMT'lerimizi PGMT'ye çeviriyorduk ve oyun içi markette kullanabiliyorduk. Bunu da aynı şey olacak. Ve dediğim gibi her turdan önce kilitleyebilirsiniz. Geri sayım bitene kadar. Bunun dışında da sanırım söylemediğimiz bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, çekilişe katılacak olanlara şimdiden başarılar diliyorum. Bahtınız, gönlünüz açık olsun. Hepinize hayırlı akşamlar.